Başkent Üniversitesi kritik tercih sürecinde üniversite adaylarının pusulası. Bağlıca kampüsündeki tanıtım günleri başladı. Hayalindeki üniversiteye girmek isteyen adaylar ve aileleri fakültelere ayrılan sınıflarda öğretim üyeleriyle buluştu.
Anestezi. Başkent Üniversitesi'ni düşünüyorum çünkü başkentte olmak bence bir ayrıcalık. Ee, çünkü hem hastanesi var, hem kampüsü çok güzel.
Rektör Profesör Doktor Haldun Müderrisoğlu'yla yardımcıları da tanıtım alanını ziyaret edip öğretim üyelerinden bilgi aldı. Müderrisoğlu'nun üniversite adaylarına bir de mesajı vardı.
Y K S sonuçları da e, ilan edildi. Herhalde şu anda e, tüm e, adaylar şu anda kendi e, sıralarına bakıyorlar ve girmek istedikleri programları ona göre değerlendirmeye başladılar. Tabii biz e, üniversite olarak da e, tercih rehberliği e, açısından büyük bir avantaja sahibiz. E, gelen ve bu konuda talep eden e, tüm e, adaylara e, bu konuda da tüm e, deneyim ve e, bilgi birikimi e, aktarılacak. E, hayırlı olsun tabii, çok büyük bir maraton. E, insanların yaşantılarını, gençlerimizin yaşantılarını, geleceklerini etkileyen bir süreç. E, onun için de istiyoruz ki e, herkes e, yeteneği olan, istediği, gönlünden geçen e, ve ileride kendisini mutlu edecek bir meslek sahibi olabilsin.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da tanıtım gününde kampüsteydi. Öğretim üyeleriyle görüştü.
Şimdi önemli olan buraların görülmesi gerekiyor. Öğrenciler tarafından nasıl bir başkent, nasıl bir kurumla muhatap olacağız. Sadece burayla yetinmeyin.
Yok yok.
Özellikle hayatta araştırma.
Hayvan laboratuvarlarımızı falan hep konuşuyoruz hocam.
Hayvan, o çok önemli Ahmet Bey. Onlar önemli. Tamam mı? Özellikle görecek. Burada işte tavşan istiyorsa al sana tavşan diyeceksin. Rat istiyorsa al sana rat diyeceksin. Domuz istiyorsa al sana domuz diyeceksin. <laughs> Tamam mı?
Hocam şeyde Kızılcahamam'da bir sunum yapmıştım. Siz sonra beni yan odaya çekip bir daha anlattırmıştınız. Faj tedavisi, bakteriyofaj tedavisi. Onu bu sene iki hafta evvel Avrupa Mikrobiyoloji Kongresi'nde yüz tane sözel bildiri kabul edildi. Tüm dünyadan. Türkiye'den tek bizim çalışmamız sözel bildiri kabul edildi.
E, dünyada başka başkent yok efendi.
Yok hocam. Ama biz de gurur duyduk yani tek tek yüz bildirinin içine girmek.
Tamam mı? Tabii, e, tabii ya. Şimdi, aa Ahmet bak güzel de bak şimdi bunu bilesin. Yetmez. Bak şimdi ben diyorum ki aşağısı taban belli de tavan yok.
Git Allah git. Tamam mı? Onun için bak, bunu daha önce de söyledim. Şu Covid konusunda maalesef geç kaldık.
Hocam Covid konusunda işte özel viroloji laboratuvarları, güvenlikli laboratuvarlar.
Bak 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 Ahmet, bak kardeşim bak şimdi.
Haklısınız hocam.
Rahmetli Süleyman Bey diyordu ki, yani oy verdiğinizde, seçtiğinizde gelmedik mi, yapmadık mı? Kusura bakma, istediğinde sana hayır mı dedi Mehmet Haberal?
Profesör Haberal incelemelerde bulunurken Başkent Üniversitesi'nin ayrıcalıklarına da dikkati çekti. Satır aralarında önemli mesajlar verdi.
Bugün e, Azerbaycan'dan dördüncü sınıf öğrencisi geldi bize. Bir ay kalacak bizim yanımızda. Dedim ki kızım sen nereden? Birisi mi önerdi sana başkenti? E, efendim dedi ben araştırdım. Ankara dedim yedi sekiz tane diş hekimliği fakültesi var. Hacettepe var, Ankara Üniversitesi var, Gazi var, şu var, bu var. Efendim araştırdım. En iyisi burası <laughs> diye buraya geldim diyor. Bir ay bizim yanımızda e, görgü için e, çalışacak.
E şimdi Kenan bak, bu, burası entegre sistemi olan bir kuruluştur. Entegre sistem. Bak ne diyorum sana? Önce fantama götüreceksin. Diyeceksin bak böyle yapılır. Ha şimdi gel. Şimdi ben sana göstereyim işte canlıda işte şu e, ratın dişi bak böyle sökülür. Bu tavşanın dişi böyle sökülür. Tamam mı? Onu söyleyeceksin, onu göstereceksin. Onu yapabilecek kaç tane baba yiğit var?
Evet.
Kusura bakma.
Evet.
Tamam mı? Bu iş böyle yapılır.
Tamam.
İşin gerçeği bu.
Evet, doğru.
Tamam mı?
Doğru.
Ha şimdi sen şimdi ben sabah girdim, üç tane ameliyat yaptım. Taktım böyle geldim.
Ellerinize sağlık.
Yarın inşallah bir karaciğer takıyorum, geliyorum.
Maşallah.
Bir tane başkent var. İki tane başkent yok. Bir tane başkent var. Tamam mı? Dolayısıyla şimdi ne gerekirse öğrenci bilecek ki bu başkentte ben geleceğim. Ne istersem onu yapacağım. Ne gerekirse bana o bu kurumda olacak. Tamam mı? Doğru mu? Evet. Yok yok.
Öğrencilerimiz.
İşte yok yok. Bunu bilesiniz. Sizin için yok yok. Haberiniz ola.
İletişim Fakültesi burada hocam.
Merhaba, kolay gelsin.
Bölümler.
Tamam, tamam, tamam.
Hocam size Muazzez İlmiye çok selamları var.
O bize e, Cumhuriyet'in mirasıdır.
Çok iyi dileklerini iletti hocam.
Tabii tabii teşekkür ederim.
Üzerimde kalmasın, sizi görmüşken ileteyim.
Tabii tabii teşekkür ederim.
Ne demek hocam, rica ederiz.
Hakikaten o Cumhuriyet'in mirasıdır.
Tercih süreci boyunca adaylar ve ailelerini ağırlayacak kafeteryayı dahi titizlikle inceledi Haberal.
Ya. Başkent ve Bedam altındır efendi. Onun reklamını yapmaya gerek yok.
Profesör Doktor Mehmet Haberal hızla inşası süren Mühendislik Fakültesinde de incelemelerde bulundu.
Adamsa adam. Malzeme ise malzeme.
Bitirdik hocam. Uzun çok sağ olun. Seninle sağ olun.
Başkent Üniversitesi'nin kapıları beş Ağustos'a kadar üniversite adaylarına açık olacak.